Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Şangay merkezli Çinli Jinko Solar, Türkiye'de güneş paneli üretimi için Taliva Enerji ve H S A Enerji ile işbirliği yaptı. Çin merkezli güneş paneli üreticisi Jinko Solar, Manisa'daki H S A Enerji fabrikasında N-Type TOPCon teknolojisine sahip güneş panellerinin üretimine başladı. İlk aşamada yetmiş iki hücreli panellerin üretileceği tesis Mayıs ayı itibariyle altmış altı hücreli panel üretimine geçiş yapacak. Güler Sabancı Holding Başkanlığı'nı bırakıyor. Enerjisa'da Türkiye'nin en büyük elektrik oyuncusu konumundaki Sabancı Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Güler Sabancı, yirmi bir yıldır sürdürdüğü bu görevi bırakıyor. Sabancı Holding'in yeni yönetim kurulu yirmi yedi Mart'ta düzenlenecek genel kurulda seçilecek. Yeni yönetim kurulunun görev dağılımı kapsamında başkanlık görevine halen yönetim kurulu üyesi olarak görev yapan Hayri Çulhacı'nın önerilmesi planlanıyor. Motorine zam, motorinin litre fiyatında bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde bir lira elli iki kuruşluk fiyat artışı yapılacak. Zamla birlikte motorinin litre fiyatı yaklaşık olarak İstanbul'da kırk altı lira seksen kuruşa çıkacak. Enerjisa Enerji iki bin yirmi dörtte faaliyet gelirini arttırdı. iki bin yirmi dört yılında operasyonel karlılığını enflasyonun üzerinde artıran Enerjisa Enerji, enflasyona endekslenmiş faaliyet gelirini bir önceki yıla göre iki nokta üç milyar lira artırarak kırk bir nokta iki milyar liraya çıkardı. Diyarbakır'da depolamalı rüzgar santrali kurulacak. Milak Enerji elli megawatt kurulu gücündeki R E S için bir milyar doksan dört milyon lira yatırım yapacak. Rüzgar santralinde yedi adet türbin çalışacak. Amerika Birleşik Devletleri'nden Venezuela'ya petrol ticareti engeli. Amerika Birleşik Devletleri bir Nisan'dan itibaren Venezuela petrolü satın alan ülkelere yüzde yirmi beş oranında gümrük vergisi uygulayacak. Başkan Trump'ın emri ardından açıklama yapan A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Venezuela petrolünü üreten, çıkaran veya ihraç eden herhangi bir ülkenin yeni tarifelerle karşı karşıya kalacağını, ilgili şirketlere ise yaptırımlar uygulanacağı uyarısında bulundu. KASKİ atık su arıtma çamurunu elektriğe çevirecek. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı Su ve Kanalizasyon İdaresi, ileri biyolojik atık su arıtma tesisinde oluşan çamuru yakarak elektrik üretecek. Yakma sonucu oluşan ısı buhar türbinlerinde elektrik enerjisine çevrilecek. Proje için KASKİ üç yüz yirmi üç milyon lira yatırım yapacak. Danet sucuklarının karbon ayak izi küçülecek. Bir süredir elektrik ihtiyacını kendi güneş santralinden karşılayan et ve et ürünleri markası Danet, fermente sucuk üretiminin çevresel etkilerini azaltmak için TÜBİTAK'a proje başvurusunda bulundu. Proje kapsamında fermente sucuk üretiminin çevresel etkileri analiz edilerek karbon ve su ayak izini azaltmaya yönelik yenilikçi çözümler getirilecek.
Sanko Tekstil Antalya'da güneş santrali kuracak. Sanko Tekstil üretimde harcadığı elektriği temiz kaynaklardan karşılamak üzere yaklaşık üç yüz yirmi dört milyon T L yatırım yaparak Antalya'ya yirmi megawatt kurulu gücünde güneş enerji santrali kuracak. Elektrik Mühendisleri Odası E P D K'nın dün yayımladığı tedarik şirketlerinin elektrik üretimi anonim şirketinden ucuza elektrik temin etmesine imkan veren kararına tepki gösterdi. E M O açıklamasında düzenleme E U H'ın piyasa şartlarına göre çok düşük kalan bir tarifeyle şirketlere enerji temin etmek zorunda kalmasına neden olacaktır denildi. Alman otomobil üreticisi Mercedes-Benz'in iki fabrikasında Apollo insansız robotları çalışmaya başladı. İç lojistikte kullanılan robotlar üretim hattındaki parçaları çeşitli iş istasyonlarındaki teknisyenlere taşıyor. Çalışanların hareketlerini izleyen ve verilen komutları yerine getirebilen robotlar bu görevleri yerine getirirken otonom olarak öğreniyor ve kendini geliştiriyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'dan petrol alanlara vergi ve yaptırım uygulama kararıyla yükseliyor. Piyasalarda Brent'in varili yetmiş üç dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış dokuz dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi altı Mart iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin altı yüz yirmi yedi lira on dört kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on altı on yedi aralığı için üç bin lira, minimum fiyatı saat iki üç dilimi için bin dokuz yüz kırk sekiz lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.